Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Brawl Stars'ta ana hesabımda Draco'nun rozet paketini aldım. Yorumda çok gördüm. O yüzden Draco'nun rozet paketini alacağım. Zaten altı gün on sekiz saat kaldığını görebilirsiniz. Evet, Draco. Sprey ve oyuncu simgesi de çok iyiymiş Draco'nun. Ben Lumi'ninkini almayı düşünüyordum. Sonra vazgeçtim. Diğer iki hesabımda da alamadım. Çünkü bir güç puanı eksikti. O bir de şey eksikti. Ee, altın eksik olduğu için alamadım. O yüzden öyle kaldı. Hatta inanmıyorsanız da onu gösterebilirim. Evet, ikinci hesabımdayım şimdi. Evet, burada Lumi'yi görebilirsiniz. altmış dokuz elmas diyor. Bende kırk bir var. Buradaki görevler yeterli mi acaba? Şurada beş yüz var. Şu ikisi bin yapıyor. Şu ikisi de bin yapıyor. Hani beş yüz beş yüz bin yapıyor ya. Şurası bin üst taraf. Sonra şu çaprazdakiler de iki bin. Ee, nereden baksanız üç bine yakın şey var burada. beş yüzlük var. Bir de şu şeyin e, görevi de var. Ediyor üç bin beş yüz. Bir de şurada var. üç bin yedi yüz. üç bin dokuz yüz falan yapıyor. Yani üç bin dokuz yüz. üç bin dokuz yüzde ben yirmi sekizi geçebilir miyim? Geçemem. Anca yirmi sekiz bin yap. yirmi sekiz yapabilirim. Anca. Getirebilirsem tabii ki. Evet, şimdi Frank. Frank'le oynayacağım. Frank.
Hadi Angelo iş yap. Angelo öyle vurmayacaksın. Böyle vuracaksın işte. Şak diye. Kıpırdama. Zaten öleceksin. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Tike bak ya. Adam öleceğini bildiği halde kaçıyor. Kaçıyor oraya. Aynen Frank o dediğinden. Başka bir şey var mı acaba? Yokmuş. Penny oraya gitme. Tekrar oynamaya gelince oynamıyorlar. Niye oynamıyorlar bilmiyorum.
Bu seferlik de böyle oldu. Oo, gizemli. Bir de şurada var. İşte gördüğünüz gibi hasar ver diyor. Falan filan. Hiper şarj veriyor işte. Bayağı bir uğraşacağım işte Lumi'nin hiper şarjını almak için. Rozet paketini daha doğrusu. Beşiktaş J K. Oo, iyi. Beşiktaş bu arada e, sıralamada, lig sıralamasında üçüncü sırada. Alanyaspor birincide, birinci ligde. Onun arkasında da Antalyaspor var. Bilginiz olsun diye söylemek istedim. Belki futbolu seviyorsunuz diye ve takip ediyorsunuz diye söylemek istememiştim aslında ama ilgi alaka göstermiş göstereniniz vardır diye söylemek istemiyordum ama belki aranızda futbolu sevmeyen de vardır diye bilgilendirmek istedim. Hani sevmeyen yoktur diye düşünüyorum ama sevmeyen de vardır illaki. Onu bilgilendirmek amaçlı da söyleyeyim dedim.
Hop. Hadi lan oradan. Ya Piper yürü git ya. Bu arada Melekler versus Şeytanlar etkinliği başlayacak. Haberiniz olsun. Zaten giriş ekranında görmüşsünüzdür. Şöyle bir kitap vardı. Melek versus Şeytan kitap şey vardı. İşareti vardı. Ne oldu Nani? Öyle kalırsın işte. Nerede lan bu?
Sing when you are winning.
Ah be, tam sersemletmiştim ya.
Tam sersemletmiştim ya. Ya yuh artık ama ya. Evet, az önce gördüğünüz gibi yenildik. Ama hasar verdim baya. Şu an ben kaça geliyorum? on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi sekize getirebilir miyim? Gerçekten düşünüyorum şu an. yirmi sekize kadar gelirsem bu arada çok iyi olur. Ondan sonra otuz beş miydi? otuz ikide miydi? Neydi? Orada elmas var. Oradaki elması da alırsam müthiş olur. Bir sonraki de altmış ikinci ya da altmış üçüncü e, kısımdaydı elmas. Onu da alırsam müthiş olacak.
<laughs> Çok iyi. Çalıda saklanan izci gibi şak diye bir vurdum böyle. Çok iyiydi. Alsana ona.
Swamp Croc is ready to rock.
Harbiden bu, ben bu karakteri çözemedim ya. Kız ama, yani görünüşte kız ama konuşması erkek. Yani garip bir şey. Ben bunu seslendireni çok merak ettim bu arada. Yeni karakterin seslendirmenini. Yakında Supercell paylaşır. Kim seslendirmiş falan. Ben de oradan görmüş olurum. Oha artık derim artık. Kesin oha derim yani. <clears throat> Evet. Şimdi nerede bu rakip? Rakipler nerede ya? Şurada mı? Burada da yok. Hatta bulmuş bile. Hasar ver. Oo, bayağı bir hasar vereceğiz. Bu arada Clash of Clans'ta da hani o buz banyosu vardı ya, o etkinlik, o geri geldi. Bu arada çok az ee, şey veriyor. Madalya verecek bu sefer. Hatta sona doğru verecek madalya. beş yüz elli madalya verecek en sonda. Başlarda veriyordu ya hani. Hani küçük miktarda olsa veriyordu ya. Artık sona doğru verecek. Niye öyle yaptılar bilmiyorum. Colette. Edgar yapacağın işe senin ya. Adama şak şak vursana ya.
Evet. otuz ikide değilmiş bu arada. otuz sekizdeymiş. otuz sekizden sonra kırk iki olacak. kırk ikide alacağım. Evet, şimdi. Bu altmış dokuz diyor. Bende kırk bir var. yirmi elmas daha gerekiyor. yirmi yirmi bir elmas daha gerekiyor. Ben yirmi sekiz yaparsam şu an elli bir olur. Geri, geriye kalan da on elmas daha gerekiyor. otuz sekiz yapmam gerekiyor onun içinde.
Let's skedaddle. It's time for battle.
Chester. Evet. Yani otuz sekiz yapmam şart. Oo, Mandy. Mandy'nin bu kostümünü sevdiniz mi bu arada?
Skedaddle. It's time for battle.
Sevdiyseniz yorum kısmına yazarsanız müthiş olur. İyi ki bu Piper'a yapılmadı bu kostüm. Yapılsaydı küfürü basardım. Çünkü Mandy'ye daha çok yakışıyor bu tür kostümler. Piper'a yakışmıyor böyle kostümler. Daha, ee, güzel kostümler yakışıyor. Mandy'ye de yakışıyor gerçi ama Mandy'de daha ayrı fantastik görünüyor.
Not the hate. Appreciate.
Belki de ben Mandy ile Colette'i sevdiğim içindir. Öyle fantastik geliyordur.
Teamwork for the win. Yeah. You go first. You are worse than Mandy.
Siz de seviyor musunuz bu arada Mandy ile Colette'i? Bunu da yorum kısmına yazarsanız güzel olur.
Roll, explode. Hashtag life goals.
Bu arada yirmi dakikadır kayıttayım. Supreme. Supreme mi? O ne lan?
You have a strategy. Aw, are you special? Teamwork for the win. Yeah, you go first. Teamwork for the win. Yeah, you go first. Not the hate. Appreciate. You are worse than Mandy.
Stop the hate. Appreciate. You are worse than Mandy. Didn't we almost have it all?
O beni yok etti. Ben de onu yok ettim. Ultimle.
Watch me as I move in a direction. Hold my salt.
Challenge videosu gibi oldu bu var ya.
Let's run around and do Yay! Go team! Teamwork for the win! Yeah! I made you do better. Teamwork for the win! Yeah!
Yes.
You have a strategy. Aw, aren't you special?
Ah be. yirmiye kadar bile gelemedim yani. yirmi bile olmadı. Neyse ben bunu yapmaya çalışacağım işte. Neyse video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Evet. Aboneyseniz ve like attıysanız buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Evet. Akşam da Clash of Clans videomu da kaçırmazsanız sevinirim. Evet, bunu da söyledikten sonra bay bay. Dediğim gibi yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet, akşam görüşürüz. Bay bay.